Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu'na bağlı sendikalar alım gücündeki düşüşe dikkat çekmek amacıyla iş bırakma eylemi düzenledi. KESK dönem sözcüsü Musa Doğan, emekçilerin daha iyi şartları hak ettiklerini söyledi.
Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu'nun ek zam talebiyle ülke genelinde gerçekleştirdiği bir günlük iş bırakma eylemine Elazığ'da KESK'e bağlı sendikalar destek verdi. Kamu çalışanlarının alım gücündeki düşüşe ve maaş kalemlerinde erimeye dikkat çekmek amacıyla düzenlenen eylemde hazırlanan dövizlerle kamu çalışanlarına yüzde yirmi ek zam talep edildi.
Sermayeye değil, emekçiye.
Kamu çalışanlarının emeğinin karşılığını istediğini söyleyen KESK dönem sözcüsü Musa Doğan, kamu çalışanlarının taleplerini ve beklentilerini açıkladı.
Hepimizin hak ettiği insanca yaşam koşulları için bugün en temel hakkımızı, üretimden gelen gücümüzü kullanıyor, iş bırakıyoruz. Emeğimizin karşılığı için ülkenin dört bir yanında görevdeyiz. Biz kamu emekçisiyiz. Tüm baskılara karşı emeğimizin ve irademizin değersizleştirilmesine dur demenin zamanıdır. İşte bunun için maaşlarımızda hemen şimdi Ocak ayından itibaren ek yüzde yirmi artış yapılmasını istiyoruz. iki bin yirmi üç Temmuz'undan itibaren hayata geçirilen ilave seyyanen ödeneğin taban maaşlarımıza yansıtılmasını istiyoruz. Verilen sözlerinin gereğinin yerine getirmesini istiyoruz. Tüm kamu emekçilerine üç bin altı yüz ek gösterge ilave seyyanen ödenen tutarının mevcut emekli aylıklarına eklenmesini, mülakatın kaldırılmasını istiyoruz. İşçisinden emeklisine, asgari ücretlisinden gencine, kadınına kadar tüm kesimleri insanca yaşayacak ücret, güvenceli iş, güvenceli gelecek için omuz omuza vermeye davet ediyoruz.